Merhaba dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ratatouille tarifi vereceğim. Fransa'ya ait bir yemek olan ratatouille, önceden yoksul köylülerin yemeği sayılırdı. Çünkü sebze artıkları bir arada kaynatılır ve yenirdi. Daha sonra mevsiminde taze sebzelerle hazırlanan yemek oldukça ünlendi. Sebzeler fırında uzun süre ağır ateşte piştiği ve özleştiği için harika bir yemek oluyor. Haydi o zaman tarife geçelim. Fırın kabımızın büyüklüğüne göre 2 adet kabak, 2 adet patlıcan ve 3-4 adet de domatese ihtiyacımız var. Sebzelerin hepsi mümkünse aynı kalınlıkta olacak. Şimdi sebzeleri yıkadıktan sonra kabuklarını soymadan aynı incelikte dilimliyoruz. İsterseniz bu sebzelere aynı boyda 3-4 adet patates de dilimleyerek ilave edebilirsiniz. Maalesef benim domatesler patlıcan ve kabaklara göre biraz daha büyük oldu. Genişçe bir tavaya 4-5 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 adet doğradığımız soğanları ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Üzerine 2-3 diş küçük küçük doğradığımız sarımsakları ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. 3-4 adet doğradığımız yeşil sivri biberleri ve 1-2 adet kırmızı biberleri ilave ediyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. 1 su bardağı kendi yaptığım domates sostan ilave ediyorum. Siz isterseniz 2-3 adet domates rendesi de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı kekik ilave ediyoruz. Siz isterseniz karabiber de ilave edebilirsiniz. Yarım su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Su yerine et suyu da kullanabiliriz. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyoruz, kapağını kapatıyoruz ve 4-5 dakika sosumuzu pişiriyoruz.
Sosumuz pişti ve harika kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. İsterseniz rondodan geçirerek püre haline getirebilirsiniz. Hazırladığımız sosu fırın kabına döküyoruz ve yayıyoruz. Gördüğünüz gibi ince ince dilimlediğimiz sebzeleri bir kabak, bir patlıcan ve bir domates olacak şekilde elimizde hazırlıyoruz ve sosumuzun üzerine hafifçe yan yatacak şekilde yerleştiriyoruz. Ben kare bir borcam kullandığım için sebzeleri uzunlamasına diziyorum. Eğer yuvarlak bir borcam kullanacak olursak o zaman sebzeleri yuvarlayarak diziyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı sürüyoruz. Üzerine sırasıyla bir miktar tuz, kekik ve kırmızı toz biber serpiyoruz. Üzerini tam örtecek şekilde kestiğimiz yağlı kağıdı yerleştiriyoruz. Önceden ısıttığımız fırında 160 derecede yaklaşık 1 saat bu şekilde pişiriyoruz. 1 saat sonra üzerindeki yağlı kağıdını çıkartıp bir yarım saat daha pişiriyoruz. Yemeğimiz harika pişti ve üzerleri de kızardı.
Ayrıca sebzelerin dizilimiyle ve görüntüsüyle de muhteşem oldu.
Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.